İki üniversite bitirdim, yıllardır kitap okuyorum. Geliştikçe mutsuz, yalnız oldum niye? Bok vardı o kadar okuyacak, gelişecek kendini. Ne oldu? Entelektüel olacağım. Yok sapyoseksüelim. Zeka severim, bedenle ilgilenmem diye diye oldun aseksüel. Bak sevişemiyorsun artık. Cin Ali'den sonra okumayı bırakanlar zengin oldu. Ağrı Dağı'nın yerini bilmeyen herkes evlendi, mutlu mutlu halay çekiyorlar. Sen halayın anatomisini acaba diye onu araştır. İyi bok yedin. Yalnız kaldın şimdi. Gidip bir kafeye oturup götüne yer bulup böyle sessiz sessiz şeker protokolü okuyacağım diye karşı masadaki insanlara bak, çatır çutur gülüyor, zıplıyor, hopluyor bilmem ne. Hiç gelişmemiş herkes mutlu. Üç kişiye selam veriyorsun, yorulup eve geliyorsun. Yalnızlığında tek başına olduğunda. Onun seviyesi düşük, bunun bilmem neyi küçük filan diye diye ne oldu? Al şimdi hayatın anlamının yanına. Otur bakalım, aç kitabı, sor Aristoteles'i. Ne olacak böyle amca o diye. Hayret bir şey.